Beyaz giymeyi neden bu kadar çok sevdiğimi sonunda buldum. Meğer her şey çok önceden başlamış. Bugünün çıkış noktası geçmiş. Yani küçük ben. Bu video öncesinde yaptığım araştırma resmen benim için bir nostalji turu oldu. Sonunda da bugünkü Maria'ya ilham olacak o kombinin bu olduğuna karar verdim. Fotoğrafı görür görmez nasıl ya ben şimdi de yaz kış bembeyaz giyinmeye bayılıyorum dedim. Eteğimiz fırfırlı değil ama zaman içerisinde bir şeyler değişti tabii. Anlaşılan bu video birazcık duygusal geçecek. Böyle fırfırlı beyaz çoraplarım olsun çok isterdim ama ne yazık ki normal beyaz çoraplarla devam edeceğiz. Şimdi kombini birazcık günümüze uyarlayıp birkaç detay ekleyelim. Tabii ki bir blazer. Şöyle kapatınca da güzel olabilir. Bu kadar tatlı kırmızı ayakkabılarım yok. O yüzden bunlarla devam edeceğim. Ama tabii ki burayı çıkış noktası olarak baz aldığımız için kırmızı bir detay da ekleyeceğim. Kombine gitgide bayılıyorum. Hadi ufak birkaç detay ekleyelim. Fotoğraf karşımda oldukça bir duygusallık geliyor bana. Tabii ki gözlük ve çantayı da unutmadım. Nasıl buldunuz kombinin son halini? Kendi küçüklüğümden ilham alarak yaptığım için mi bilmiyorum ama ben kendimi içinde çok iyi hissettim. Küçük Maria'ya çok teşekkürler. Muhtemelen beyaz giymeye hep devam edeceğim. Şimdikine mi? Git ve kırmızı bir ayakkabı al. Kendinize iyi bakın.